Herkese kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar, ben her zaman öneriler verirdim sizlere. Bugün de sadece bir deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim tam 10 yıldır geçmeyen ve ameliyata gelmeyen bir bel fıtığım vardı. Bel fıtığımın her iki tarafında olduğu söylendi. En son MR çektirmeye gittiğim zaman doktorum bana her iki belinin kısmında, yani bacakların üstünün her iki tarafında bel fıtığı olduğunu söyledi ve ilaç verip gönderdi. Fizik tedaviye göndermek istemişti ama ben önceden fizik tedavi aldığım için, hiçbir sonuç alamadığım için gitmek istemedim. Verdiği ilaçları da aynı şekilde kullandım ama hiçbir sonuç alamamıştım arkadaşlar. Artık tedavileri, tüm tıbbi tedavileri bırakmıştım. Hani bu demek değildir ki tıbbi tedaviyi bırakın. Tabii ki tıbbi tedavi almayı devam edin. Şöyle bir ürünle tanıştım. Bana ilk ulaştıkları zaman arkadaşlar dediler ki böyle bir bant, bunlar bizim bantlarımız ve hem bel fıtığı, boyun fıtığı, bacak, tüm ağrılı bölgeyi tedavi eden bir bant dedikleri zaman aklıma benim bel fıtığım geldi. Öncelikle ben kendim kullanmak istediğimi, sonuç aldığım zaman takipçilerime önermek istediğimi söylediğim zaman zaten dediler ki biz zaten ürünümüzden eminiz. Siz kullanın, gönül rahatlığıyla kullanın ve bize dönüş yapın. Ben bu her iki ürünü aldım. Bunu belimin ortasına yapıştırıyorum. Tamamen bitkisel bir ürün. Bu ürün vücuttaki tüm vitamin ve mineralleri vücuda deri yoluyla vermek için hazırlanmış. Bu ürünse bel ağrınız, boyun ağrınız, fıtık, diz ağrılarınız için, tüm vücut ağrılarınız için kullanılıyor. Bunu belimin fıtık olan bölgesine iki tarafta yapıştırdım. Bunu da belimin ortasına yapıştırdım ve uyudum. Sabah kalktığımda bende bir farklılık olduğunu gördüm. Yani bir değişiklik var ama ne? Belimin ağrısı tamamen kesilmişti ve ben 10 yıldır bu gece gündüz süren ağrılarla yaşadığım için vücudumda bir hafifleme ve bir ağrısız olduğu için bir farklılık hissettim. Bir dinç, bir rahat kalkma, bir rahat uyuma. İlk defa 10 yıldır ilk defa rahat uyuduğumu ve rahat kalktığımı fark ettim. 10 gündür kullanıyorum ve çok memnunum. Tamamen tedavi için, tam tedavi için 3 ay ve 4 ay arası kullanılması gerekiyormuş. Ben tabii ki de 3-4 ay boyunca kullanacağım. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Bu bir reklam değil. Sadece ben kendim fayda gördüğüm için, tüm insanlarda bu sorunu gördüğüm için bir nebze insanların ağrılarını hafifletmek ve bu tedaviyi bu şekilde yapmak için bu videoyu çekiyorum. Herkese bu şekilde problemi olan tüm ailenize, arkadaşlarınıza gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirsiniz. Hoşçakalın.